Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PSP daha böyle detaylı tanıtım yapacağız ve PSP kılıf incelemesi yapacağız. İlk şöyle bir kılıf göstereyim. Ben bu kılıfı kullandım arkadaşlar. Şöyle. Kontrol yazıyor. Kontrol sponsorum değil bu arada. Şöyle burada PSP'nin fotoğrafı var ama şu olmasını yapmayacağım. Burada bir tane PSP koymuşlar. Şöyle örnek olarak da arkasına bir tane PSP şöyle koymuşlar. PSP eski modeli, benimki farklı. Şunu kenara alalım. Şimdi burada Sony Computer Memory Stick, Memory Stick Duo, Memory Stick Pro Duo, Üstü Memory Stick Pro Duo yazıyormuş. Burada Memory Stick Duo yazıyormuş. Burada X, M, B, T, M yazıyor. Çok küçük yazıyor. Yani fark ediliyordur belki şu an. TM yazıyor. Bir yerden bir saat sesi geliyor. Allah Allah. Neyse bir dakika. Şu an duyuyorsanız kulaklıkla çekeceğim videoyu. Şu an hiçbir şey rahatsız etmemesine. Öf. Amma ses çıktı ya. Allah. Of. Hadi. Ya ağlamak istiyorum. Diğer videoda kardeşim geldi diye çöp oldu. Bir dakika. Tamam bir dakika şu anda. Çok garip bir durumdayım şu anda. Tamam herhalde oldu şu an. Şu an yaptım. Tamam. Şuradan kulaklığımızı takalım. Gittim. Kulağım kaşınıp duruyor ya. Şöyle. Şu anda kulaklığı şöyle güzel şeylerimiz var. İki tane şeyimiz var. Şöyle Street PSP diyor burada. PSP Stick bu arkadaşlar. Bu en son çıkan model ama bundan sonra Vita ve Vita Slim çıktı. Şöyle göstereyim. Vita ve Vita Slim ayrı arkadaşlar. Bu en son çıkan PSP'lerin. Yani bunun bataryası falan daha iyi kesinlikle. Şuradan şöyle açıyorum hemen ve ters açtım. Evet, ne kadar başarılıyım ben. Şöyle.
Şöyle PSP'ye kutu içeriğine sonra geleceğiz arkadaşlar. İlk önce PSP'mize bakalım. Şimdi PSP ikinci ve detaylı tanıtım bu. Bakın merhaba ben. Burada tabletim var, burada kulaklığım var. Şöyle parmak izi hiç yok. Burada çok parmak izi var diye silmiştim. Çok güzel olmuş valla. Burada şu tuşlarımız var. Yukarı, aşağı, sağ, sol. Üçgen, yuvarlak, X ve kare tuşlarımız var orada. Burada L, şurada R. Şuradaki USB portu bunun içine video, fotoğraf, şarkı ve oyun yüklemenizi sağlıyor. Şurada bir tane memory stick girişi var arkadaşlar. Şöyle şunu çıkartalım. Şöyle bir memory stick. Şöyle netleştirsin. Çıkıyor şu an, azıcık daha yakınlaştıracağım. 8 GB Magicat Sony Memory Stick Duo falan diyor. Şöyle arkasını çevirdiğimizde. Şurada işte okuyucu telleri falan var. Burada işte şöyle logolar falan var. PSP'nin şu portuna, bir dakika, buradaymış tam bulamadım bir anda. Şuradaki memory stick girişine takıyoruz. Bir dakika, ben videodan tam göremedim. Bir kere şu düz takın bu arada. Düz taktığınızdan emin olun. Bakın ben şöyle düz takıyorum şu an. Şöyle bir kere bastığımda tamam, tuttu. Burada bir tane P logomuz, bir tane eksi logomuz, bir tane artı ve yine ben yansıyorum kulaklığımda. Merhaba. Bu arada bu taktığım kulaklığın tanıtımını videoda bulabilirsiniz. Şöyle kulaksız kulaklık şöyle. İsmini tam hatırlamıyorum. Ama videolarımdan bulabilirsiniz. Şöyle şurada bir hoparlörümüz var. Şurada zaten gördüğünüz gibi ekranımız var ve tabletimin çektiğim kamera şu arkadaşlar şu anda. Şu siyah şey kamera. Fokuslasına. Bir dakika. Şu an fokuslamadığı için. Şurada bir tane P logomuz. Şurada bir tane eksi artı ses eksiltme arttırma azaltma. Şurada bir tane select tuşumuz. Bir tane start. Şurada bir tane mikrofon girişimiz var. Şurada şöyle yaptığınız kilit var. Kilit ne işe yarıyor bilmiyorum tam. Ama tuşları kilitliyor sanırsam. Dikkatli gitmeye çalışıyorum şu anda.
Tamam. Orada açıldığında şurada yeşil bir ışık yanıyor. Ondan da bahsedeceğim. Bir kere sağa ittiğinizde açılıyor. Şurada bir analogumuz var. Fokuslu şu an. Bir tane analogumuz var. Ya en küçük hareketimde böyle fokus kayboluyor ya. Şu uzağa gidelim biraz. Fokus. Şurada şöyle bir tane analogumuz var. Şöyle. Şurada tuşlarımız var. Bu arada şu P logosu, bakın arkadaşlar, şu PSP yazısını, şunları, şu X, yuvarlak, üçgen, kare ve PlayStation logosunu kullanamazlar. Asla yani. Dediğim gibi şurada bir kulaklık jack'ımız var. Jack. Bir kulaklık jack'ımız var. Şurada iki tane vidamız var. İşte dediğim gibi şuradan bahsetmiştim zaten. Şurada bir CD giriş yerimiz var. Vahşice açmış olamıyorum. Vahşice açmadım bu arada. Şöyle içine şurada bir oturtma yerimiz var CD. Oraya CD okutur. Aa, gözü fokusladı bu sefer. Diğer öbür videoda fokuslanmıştı. Bakın beyaz tepe gibi bir şey şuradaki. O göz arkadaşlar. CD'yi onunla okuyor. Şurada bir bataryamız var. Şöyle Sony bataryası şöyle. PSP. Kapattığımızda çıt etti. Tamamdır. Şu an şöyle çıt dediğimden böyle biraz değişik bir ses geliyor ama böyle çıt gibi bir ses geliyor, böyle biraz sert. Korkmayın ama tutuyor yani. Şöyle açalım PSP'mizi. PlayStation diyordum, PSP'mizi şöyle sağ iterek bir kere. Tamam, şu an geldi. Daha demin açtığım için şu anda şu engelli. Burada bir save data util diyor. Bu zaten save'leri, hani save'leri kendi yapıyor bu arada. Şöyle save'ler var burada. X'e bastığımda hemen tam girdi. Burada bir sürü oyuncu save'leri var. Şurada GTA var. Ben bunu oynuyorum. Çok ses geldi. 12.000 falan var. Bu Need for Speed'i eniştem geldiğinde bana vermişti. Ben takıp oynamıştım biraz. Onun da PSP'si var. Onda PS Vita. Bir de PSP 3000 vardı sanırım. Bana vermişti. PSP. Arkadaşlar burada PS Vita'nın oyunları sanırım Nintendo Switch gibi, bilenleriniz vardır belki. Benim çok bir bilgim yok Vita ile alakalı. Ve şöyle diyeyim ben. Vita benim şu yönden daha çok hoşuma gidiyor. O dokunmatik şöyle mesela şu şey yapıyorsunuz. Ekran falan geliyor ama bu da yani hoş. Bu da güzel mesela. Bu da bataryası daha çok falan gidiyor.
Evet, şimdi şöyle X'e basalım. Burada bir sürü oyun var. Bunları anlatmaya kalkmayacağım tabii ki. Çünkü bir saat video olur. Şöyle. Lamba Chlorine falan var. Burada kilit kırma programı falan var. Şöyle. Kilit kırma programı şu yönde işe yarıyor arkadaşlar. Korsan oyun oynayabiliyorsunuz. İyice yani şey almak zorunda değilsiniz CD buna. Burada işte şarkı dinleyebiliyorsunuz, video izleyebiliyorsunuz. Kamerası yok ama kamera koymuşlar. Ben de anlayamadım. Bilmiyorum. Yani video, fotoğraf falan gönderiyorsunuzdur herhalde. Burada şöyle bir sürü sistem update var. Bu USB connection arkadaşlar, USB ile aktarmanıza yarıyor. Sonra video settings. Video settings'in video ayarları. Ne fotoğraf ayarları. Sonra sistem ayarları. Bu team ayarlarını bilmiyorum. Saat ve yıl ayar sanırsam bu da. Bu güç power settings diyor. Yani güç kaydı şeyi diyor. Save için kayıt demek. Güç kaydı ayarı diyor. Ben bilmiyorum. Sound settings, ses ayarı. Bu da security settings, kilit ayarı. PSP'nin içi şöyle bu kadar diyelim. Yani içindeki şeyler. Şöyle kapatalım, şöyle basılı. Bir kere yaptığınızda açıkken donuyor ekran. Bir kere şöyle yaptığınızda da açılıyor. Uzun basılı tuttuğunuzda kapanıyor. Tamam. Şimdi PSP bu kadardı. Şimdi kutu içeriğine geçelim arkadaşlar. Şöyle şurada kutu içeriğinde. Kutu içeriğinde böyle bir tane dönüştürücülü şarj aleti geliyor. Yani bana öyle geldi aldığımızda. Şöyle. Bu arada ikinci elden var, haberiniz olsun. Şöyle dönüştürücü. Ve İngiliz pizi olduğu için alan işte Türkmüş zaten. Türk olduğu için takmış yani bu dönüştürücü. Ama böyle girer mi? O giriyormuş. Şöyle. <laughs> Neyse şöyle düzgün takalım. Şu dönüştürücü şöyle de kullanılmalı bence. Şöyle fişe oturtursunuz. Şöyle şunu taktığınızda şarj oluyor. Ama asıl amacı böyle kullanılıyor bence. Şurada şu şarj port girişi var. Bu şarj şöyle göstereyim. Zaten şurada şarj yeri gözüküyor. Şuradaki şu şarj yerine İtiyorum biraz ve cuk oturdu. Böyle bir tık gibi, bunda böyle tık gibi bir ses geliyor ve şunu çok iyi, bunda toz falan görebiliyorsunuz. Toz girdiğini falan rahatça görebiliyorsunuz. Ben en son baktığımda gözüküyor çünkü çok rahatça. Evet, yani toz falan girmez zaten büyük ihtimalle. Şurada bir tane kulaklığımız var. Kulaklığı ben koydum. O yüzden çok bahsetmeyeceğim kulaklıktan. Zaten normal orijinal kulaklık ses veriyor yani. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi şu şarj aleti yanında dur. Şu şarj aletini de koyayım hatta. Şimdi videodan sonra koymaya üşeneceğim büyük ihtimalle. Yemek yiyeceğiz çünkü. O ve tamam. Ve sıra geldi işte o an, kılıfa geldik sonunda. Şöyle Controland yazıyor. Hemen açalım. Ben bunu kullandığım için arkasında kesikler falan var. Ya daha önceden açtığım için şöyle. Şöyle güzel ve bu arada size şöyle bir kablo göstereceğim. Arkadaşlar bakın, şöyle bir kablo normal çıkması gerekiyor kablodan. Bu aktarma kablosu. Bende çıkmadı, ben ayrı <clears throat> sesim gitti ya. Ayrı aldım ben. <clears throat> O sesim neden gitti benim ya? <clears throat> Bunu aralarınızda belki nostaljik olup bilenler vardır. Bu büyük ihtimalle DS, 2DS ve 3DS'in şarj girişi büyük ihtimalle. Bunu aranızda nostaljikler belki biliyordur veya alanlar biliyordur. Ben şundan eminim, bu 2DS'in şarj girişi, 3DS veya DS'in şarj girişi midir bilmem ama 2DS'in şarj girişi bundan eminim. Yani öyle, en azından öyle hatırlıyorum gördüğüm kadarıyla. DS ne diye sorarsanız Nintendo'nun yaptığı işte Switch'ten önce çıkardığı konsol yani. Artık o da yok. İkinci elden bulursanız bulursunuz. Şöyle açalım hemen. Böyle ben kutu içeriğini olabildiğince toparlamaya çalıştım. Kötü olduysa yani şey. Şöyle. Nintendo Switch kılıflarını normalde şöyle açarsanız şurada bir sürü olur. Burada iki tane var çünkü CD'leri de bakmayın, yine böyle bir avucum kadar falan var hani CD'leri de. O yüzden iki tane koymuşlar. Normalde Nintendo Switch kılıfı olsa böyle bir 10 veya 5 tane koyma yeri olur. Çünkü o hafıza falan kadar oyunları. Kılıfı daha şöyle bir kanca çıkıyor arkadaşlar. Bu kancayı göstereceğim. Tam ne işini bilmiyorum ama göstereceğim. Sesini yapayım.
Çok saçma sesler çıkmış olabilir mi bilmiyorum. Bu arada azıcık ASMR yaptım ve bilmeyenleriniz varsa YouTube'dan aratabilir. Şöyle şu kılıfını kapatalım. Şöyle bir kanca çıkıyor. Bir de bu poşetli miydi hatırlamıyorum. O yüzden poşetsiz koydum. Bakın şunu çıkartıyoruz şimdi. Azıcık daha. Tamam. Açıyoruz. Açtım. Açtım hemen. Şöyle bir şey de geliyor bir de. Azıcık itelim. Hadi çık. Evet, çıktı. Pardon. Şimdi ben şöyle kullanıyorum arkadaşlar bunu. Şöyle bakın bastırıyorum. Şöyle kanca olarak oluyor şu an. Bu iki uçlu bir de. Şöyle göstereyim. Şöyle çekiyorum. Şöyle. Bıraktığımda tutuyor. Ben şunu elime şöyle parmağıma takıyorum. Bıraktığımda kendi şöyle tutuyor zaten. Mesela. Açık mı bu ya? Açık tutuyor. Yani böyleydi. Ben şöyle PSP stickers'ımı koyuyorum hemen. Şöyle o mis gibi. Ve şunu da şöyle koyuyorum ben. Mesela açıyorum. Şunu mesela şöyle buraya koymuşum mesela şu an. Benim gözlük temizleme mendili vardı. Onu kullandım. Onu kullandığım şu an göstermeyeceğim. Şöyle bir taşıma kılıfı şöyle. Ve şu an kilitlendi. Yani güzel arkadaşlar. Şöyle sevdiğimi söyleyebilirim size. Yani bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.